Merhabalar arkadaşlar. Ben Selahattin hocanız, namı değer Tanker hocanız. Matematikte 8. sınıf matematikte birinci konumuz olan çarpanlar ve katlar, EBOB, EKOK ve EBOB, EKOK problemlerini bitirdik, noktaladık. Şimdi ikinci konumuz olan üslü sayılarla tekrardan beraberiz. Gençler Ocak ayı gibi bir genel tekrar kampı yapmayı düşünüyoruz. Bu genel tekrar kampında zaten çarpanlar ve katlar, şimdi işleyeceğimiz üslü sayılar, daha sonra işleyeceğimiz köklü sayılar ve cebirsel ifadeler konularının zaten bir tekrarı ve daha üst düzeyde nitelikli soru çözüm programımızın içerisinde bizi takipte kalın. Şimdi sırada üslü sayılar. Bir kenarı 3 üzeri eksi 4 metre olan kare şekildeki gibi 9 eş karesel bölgeye bölündüğünde elde edilen en küçük eş karelerden birinin alanı kaç metrekare olur diyor. Şimdi bakın gençler, bana neyi vermiş? Buradaki bir kenarı vermiş. Bu bir kenar ne kadarmış? 3 üzeri eksi 4 metre. Peki bu kare olduğuna göre biz karede bütün kenarların aslen birbirine eşit olduğunu biliyor muyduk? Evet. Demek ki burası 3 üzeri eksi 4 ise burası da 3 üzeri eksi 4. 3 üzeri eksi 4 ve 3 üzeri eksi 4. Peki ben karenin alanını bulmak için ne yapmam lazım? Neydi karenin alanı? İki kenarının çarpımıydı. Yani buradan biz genel büyük alana gidecek olursak, hatta şuraya bakın B alan diyelim. 3 üzeri eksi 4 çarpı 3 üzeri eksi 4 dersek, bakın iki kenarının çarpımından tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Değil mi? Bakın eksi 4 eksi 4 daha ne oldu? Eksi 8 olmuş oldu benim ana karemin alanı. Peki ne yapmış? 9 eş parçaya mı bölmüş burayı? Ve benden atıyorum en küçük eş karelerden birinin alanını istemiş. Yani şöyle bir karenin alanını istiyor. Yani aslına bakarsak şu alanın 9'da 1'i değil mi burası? Evet, yani büyük alanı 9'a böldüğümüz zaman biz gençler buradaki neyi buluruz? Küçük alanı bulmuş oluruz. Şimdi bu 3 tabanında yazılmış bakın. 3 üzeri eksi 8. O halde 9'la ben hiç uğraşmayayım. 9'u da 3 tabanına çevireyim gençler. Bakın 9'u 3 tabanında yazarsam 3'ün karesi olarak yazabiliyorum. Peki bu 3'ün karesi ben yukarı gideceğim derse yukarı nasıl çıkıyordu? Tabanı aynı kalıyordu. Üstüne bir tane eksi alıyordu. Yani 3 üzeri eksi 8 çarpım durumunda yanına geldi. 3 üzeri eksi 2 olmuş oldu gençler. Baktım yine tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. O halde benim bir küçük karemin alanı 3 üzeri eksi 10 olarak bulunmuş oldu. Temel, basit, üslü ifadelerin özelliklerini kullandığımız bir soruydu. Bir özellik kullanımı olarak basit bir soru çözmektense şekil üzerinde göstermeyi tercih ediyoruz. Umarım açıklayıcı ve anlayıcı olmuştur. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.